Pompalı dehşeti Elazığ'da Şehit İlhanlar Caddesi üzerinde akşam saatlerinde yaşandı.
Bak bak bak, yukarıdan geliyor.
Henüz kimliği belirlenemeyen pompalı saldırgan, cadde üzerindeki otopark girişinde park halindeki otomobile hedef aldı. Otomobile yaklaşan saldırgan, içinde iki kişi bulunan araca elindeki pompalı tüfekle defalarca ateş açtı. O anlar güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Araçta bulunan Ali Burak Ermek başından yaralandı. İkinci kişi ise araçtan çıkıp kaçmayı başardı. Saldırgan kaçan şahsın kalabalığa karışmasıyla ateş açmayı bırakıp olay yerinden yaya olarak uzaklaştı. Olay sırasında bölgede bulunan vatandaşların yaşadığı panik de güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Saldırganın tüfeğinden çıkan saçmalar otomobilin yanı sıra bazı ev ve işyerlerine isabet etti. Yaralanan Ali Burak Emek ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis güvenlik kameralarının kaydettiği saldırganla araçta bulunan ve saldırıdan yara almadan kurtulup kaçan kişiyi yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı.